Kasımpaşa Bursaspor maçı oynayacaktık. Benim de alt adalemde küçük bir sakatlığım vardı. Hocam dedim işte böyle böyle alt adalem sert. Ya ne olacak ya, alacaksın topu gideceksin ya. Şansıma da o gün 1-0 öne geçtik. Golü ben attım. Sonra Batalla 1-1 yaptı. Devre arasına girdik. Tekrar yanına gittim. Hocam biraz daha oyna, birazcık daha dayan ya. Sanki bana kırılacağım mı ne olacaksın ya falan. Çok güzel böyle bir esprili bir şekilde cevap verdi. Sonra duran toptan ikinci golü atınca onun yanına koştum. Ona sarılırken bana seni nasıl alayım oyundan, Türkçeyi güzel konuşuyor. Onun taklitini arada sırada yapıyorum. Ne olacak yani? Bir tek benim taklitimi mi yaptın şimdi?
<laughs> Hocam muhteşem yapmıyor mu ama?
Şerefsiz ya. <laughs> 5 defa geldi, 5 tane gol attı ya. Maçın içinde 90 dakika için 5 defa geldi, 5'i gol, her gelişte dönüşte gol atıyor. Seni nasıl alayım dedim dışarıya.